Atalarımız vardı kimse size bakan, iyiliklerle dünyaya medeniyet kuran, komşusu açken çok yatmayan, iyiliğin anahtarı kötülüğe de kalkan.
Arkadaşlar, bugünkü görevimiz Ramazan camide yaşa. Arkadaşlar, bir cami 2006 yılında yapılmıştır. Eski cami olduğu için onu yıkıp yeni cami yapmışlardır. Burada erkeklerin namaz kıldığı yerdir. Arkadaşlar, burası alttan ısıtmalıdır ama alttan yetmediği için yeni klimalar alınmıştır.
Burası hocanın cemaatte namaz kıldırdığı yerdir.
İkram.
Adı mihrap. Burası hocanın sohbet ettiği yerdir. Adı vaaz kürsüsü. Burası ise hocanın cemaatte namazla alakalı bir şeyler söylediği yerdir. Adı minber.
Arkadaşlar, şimdi kadınların namaz kıldığı yere bakalım. Arkadaşlar, burası kadınların namaz kıldığı yerdir.
Evet, bu aşağıdan sıcaklık gelmediği için burada soba yakıyorlar.
Evet.
Gelin size aşağıyı gösterelim havadan. Evet arkadaşlar, burası yazın deyin.
Çok sıcak olduğu için burada vantilatörler vardır.
Evet.
Vantilatörler sayesinde çok sıcaktır. Burada hoparlörler vardır. Hocanın sahipleri yukarı çok gelsin diye. Burada yazılar vardır. Kur'an-ı Kerim'de geçen.
Evet, hadi arkadaşlar aşağıya gidelim.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bugünkü görevimiz sona ermiştir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Atalarımız vardı kimse size bakan, iyiliklerle dünyaya medeniyet kuran, komşusu açken çok yatmayan, iyiliğin anahtarı kötülüğe de kalkan. Yalnızın kimsesizin bayramıydı Ramazan, mallarınızın zekatını verin diyor Kur'an. Köprüler kurduk kardeşleri kavuşturan, iyiliğin bereketi paylaşmaktır Ramazan. Anadolu'dan